Kocasını aldatıyor part iki.
Çocuklar lütfen yapmayın. Sana söyleyeceğiz. Yazıklar olsun. Sen babamı nasıl aldatırsın? Çocuklar durun. Çocuklar durun. Baba kapıyı aç. Baba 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 kapıyı aç. Ne oluyor çocuklar ya? Deprem mi oluyor? Aa. Ne oldu? Annem seni aldatıyor. Annem seni aldatıyor. Çocuklar durun ya, düşüyorsunuz hep. Ne oluyor?
Tın. Tın. Tın.
Bak, bak baba yalan mı söylüyormuşuz? Bak, bak. İnanamıyorum sana Pamuk. O benim arkadaşım. Liseden arkadaşım o. Çocuklar görünce sevgilim zannetti. Çocuklar fotoğraf çektiniz mi? Çektik baba. Al bu fotoğraflara bak. Fotoğraflar. İnanamıyorum sana Pamuk. Ya sana ne be? Boşanın ya. Ya bilmiyorum kime güveneceğim. Ya boşanın boşanın boşanın. Karşında çocuklarım var Pamuk. Çocuklarımı tanım, tanımadığım bir insan mı Pamuk? Bin, bin... Bunu bile düşünüyor musun Pamuk? Püh! Eve almıyorum seni. Git sevgilinin evine. Yürüyün çocuklar. Ay içeri girmeyi unuttum. Pamuk'a gerçekten yazıklar olsun. Teşekkürler çocuklar böyle yaptığınız için, babanıza söylediğiniz için. Önemli değil babacığım. Neyse tamam çocuklar o zaman. Neyse ben biraz uyumaya gideceğim. Kardeşlerim hadi gel gelin biz üçümüz film izleyelim. Sen de yerde yat. Ha, ha, ha. Uf, en gıcık aldığım. Ya biz senin kardeşiniz. Ya gittiler beni. Ya gel bizim eve gidelim ya. Üf, gerçekten senden keşke arkadaş olmasaydım. Sevgili olmasaydım. Keşke. Keşke seninle sevgili olmasaydım. Eh. Bir şaplakta çok güçlü vuruyorum ya. Aa çok güçlüyüm. Ya bizim eve gidelim ne olacak? Ah, anlamıyor musun beni ya? Tamam hadi gidelim artık. Anlamıyorsun diyor bir de tamam gidelim artık diyor. Tövbe estağfurullah tövbe. Bu arada sana da pü. Bu arada arkadaşlar sevgilisine diyorum salak çünkü. Ya bak git sen tamam, sen film izlemeyeceksin, bizimle uğraşıyorsun. Ya of, senle evlenmeyeceğim git. Ya Lütfen açın kapıyı. Beni affedin. Affet lütfen. Havuç lütfen. Anne ya. Ne anne ne? Hatta kötü. Bana kötü demeyin lütfen.
Ne oluyor burada?
Kardeşim nerede? Kardeşim gel bir sen buraya benimle.
Ne oldu abla?
Yok bir şey ya. Gel. Seni uyutayım. Gel kardeşim. Hadi uyu sen uyu.
Ama ben uykumdan uyandım.
Olmaz, uyuyacaksın.
Ben mama yiyeceğim.
Tamam sen mama ye. Ye bakalım mamanı.
Tip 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 tip.
Of. Seni affetmeyeceğiz. Aa dur. Ben affederim ama babama sormalıyım. Baba. Efendim. Çok uykum var kızım. Beni uykumla uyandırıyorsun. Allah Allah, gel bir aşağıda konuşalım. Bura çok sıkıcı. Sıkışık diyemedim. Gel. Ne oldu? Şey babacığım. Pom an kötü diyor ki yani annem, evet. Annem diyor ki ona kötü deme bir. Ya şey annem diyor ki lütfen beni affedin, bir daha böyle bir şey yapmayacağım, eve gelebilir miyim diyor. Gitsin kendi karısıyla. Ay karı diyorum, kocasıyla gitsin ya. Ya baba tamam, kadın affet. Böyle, belki bu böyle bir şey bir daha yapmaz. Ya yapar yapar, ben biliyorum onu. Lütfen beni affet. Sonra sen başka birilerine aşık olursun. Hayır. Ya lütfen. Ha. Kapı açıl, kapı açıl, kapı. Ah. Çekil yavrum. Ya anne ya. Hadi hadi odana. Biz babamla bir taş tart. Ay diyemedim. Tartışmamız var. Gir gir. Ben senden ayrılacağımı zannettim ama beni aldattın. Aldatmayacağım belki bir daha. Nereden zannediyorsun ya? Nereden zannediyorsun ya? Ben senden ayrılır mıyım? Sadece o okul arkadaşım, sadece lise arkadaşım, ne olmuş?
Abi ne oluyor?
Al. E, kardeşim yok bir şey ya. Gel gel. Hadi hadi oyun oynayalım seninle beraber. Mandalina. Ne yapacağız? Ne bileyim ben kardeşim ya. Ab- en büyük ablamız nerede? Ben sinirden banyoya giriyorum. Ah giremedim. Eh girdim. Üf abla ya. Of of. Anne babam kavga ediyor. Şunun seslerine bak. Ya ben seni boşayacağımı mı zannettin?
Nasıl zannediyorsun?
Ya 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 ya. Ya sen neden bana bağırıyorsun ya?
Sen de yani sen beni şey aa, sen beni sen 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 sen.
Bağırmasana. Aa, sen şimdi başka birisine aşık olursun. Yeter! Yeter yeter yeter. Kavga etmeyin ya. Televizyon düştü benim yüzümden. Aa.
Sevgilimden uzak dur şapşik adam. Aa, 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 aa. Aa, ne yapıyor? Evi dağıttınız. Televizyon çöktü. Tacım en değerli tacım. Tacı bana her şeyi senin için aldım. Yani her şeyi senin için aldım ya. E yeter artık ya.
Yeter artık ya.
Ya ben artık boşanıyorum senden.
Ben senden nefret ediyorum. Sen git sevgilin ol, yürü. Boşanıyorum. Ben de boşanacağım.
Sen şimdi başka bir şeyle şey yaparsın ya. Ya.
Ya. Abla ne oluyor?
Bilmiyorum kardeşim ya, kavga ediyorlar.
Yoksa boşanacaklar mı? Peki biz kime gideceğiz? Anneme mi? Babama mı?
Oh, tamam evinden gidiyorum. Senin toprağını yıkıyorum artık. Gidiyorum yani. Ben de geliyorum. Ya gidiyoruz artık. Bizi rahatsız etme. Sonunda gidebildiniz aptallar. Ay yatamadım ya. Kardeşim uyudu. Koyayım şunu. Gelin, gelin biraz konuşalım sizinle. Bir şey söyleyeceğim ama kardeşim doğru söylüyor. Kime gideceğiz? Ya bilmiyorum, annem mi babam mı? Annem, annemiz bizi büyüt... Yok. Babamız bizi büyütmek için yemekleri aldı. Annemiz bizi büyüttü. Üf, doğru söylüyorsunuz aslında. Kime gideceğiz? Ama ben anneme çok gitmek istemiyorum. Ama ben anneme gitmek istiyorum. Ben...
Bir şey söyleyeceğim. Annem bizi doğurdu, iyi baktı ama aynı zamanda aldattı. Yani o evlenip başka çocukları, babam bize de çok iyi baktı ama yine de annenin yerine geçemez.
Kardeşim biraz haklı ama bunu düşüneceğiz kardeşim. Annemiz annemiz aldatsa bile babamıza ama gene de annemize de gidebiliriz. Evet kardeşim, bu, bu doğru bir şey. Annemize de gidebiliriz. Neden diye sorarsan çünkü annemiz biz büyüttü. Annemiz annemiz olmasa şu an biz bu dünyada yokuz.
Neyse ben banyo yapacağım.
Tamam kardeşim.
Siz konuşun.
Ya banyomu çalıyor ama bu kardeşim. Ablan. Ablanım ben senin.
Şimdi de siz kavga etmeyin.
Tamam kardeşim. Bir yerinde duramadın ya. Ah, ne yapacağız? Kime gideceğiz? <gasps> Boşanma davası.
Boşanma davası.
Anne dur, baba dur. Hayır hayır yapmayın lütfen. Devam edecek.
Hmm, devam edecek.
Bu tarz videoların daha gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bunun devamı. Arkadaşlar bu arada neden burada kapattığımızı e, merak ettiyseniz kime gidecekler? Anneye mi, babaya mı?